için. Şimdi biz ikinci çeyrek bilançosunu bekliyoruz. Şimdi ve trendin yukarı yönlü gideceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Şimdi iyi geldiği takdirde bilanço büyük bir ihtimalle iyi de gelecek. Çok iyi bir bilanço gelme ihtimali çok yüksek. Burada yükseliş biraz daha devam eder. Sonra bir düzeltme gelir. Endekste de gelir, piyasada gelir.
Hı hı.
O düzeltmelerden sonra diyelim aradan bir ay geçti. Bakın ondan sonra bir bakıyoruz Eylül ayının sonunda üçüncü çeyrek defterleri kesiliyor. Bilanço artık netleşmiş oluyor. O zamana yaklaşırken o düzeltmeleri görürsek büyük bir ihtimalle onları göreceğiz. Endeksin artık zirve yapmasından sonra tekrar mesela burada üçüncü çeyrek 2'den daha iyi gelecek.
Fırsat bileceğiz.
Şimdi bunu biliyorsanız, bir fikriniz varsa buradaki düzeltmeleri tekrar bir alım fırsatı gibi değerlendireceksiniz. Ve devam edecek arkadaşlar.
Hı hı.
Burada taşımanız gerekiyor. Yani kısaca işin özeti taşımamız lazım. Yani portföy yönetiyorsak portföyde kilitlememiz lazım bu hisseyi. Yani böyle elimizle yanlışlıkla ah sattım dememeliyiz. Yani bu hisseye kilit koyacaksınız.
Sonra arkasından bakmayalım.
Kazara da satmayacağımız hisseler arasında olmalı.
Peki, o zaman ağzına sağlık İsmail. Keyifli güzel bir akşam diliyorum. Keyifli güzel.